Kamp atanlara karşı anti taktikler. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle rakibim bana gizli attığına göre kesin kamp çaktı ve ben kamp atmayacağım. Çünkü rakipten mevki olarak üstünüm. O biraz daha düşük kaldı. Yani evet var, bak işte kesin kamp attı. Bak hemen iptalle başladık bile. Arkadaşlar bu arada beni ilk defa izliyorsunuz, abone olmayı, like atmayı, HP puanı atmayı da unutmayın. Evet 1-1 oldu. Kesin abi kamp attı. %100 eminim artık. Çünkü iptal oldu. Gol attı hemen ardından ama yani ben gücüme ve taktiğime güveniyorum. Biz bu maçı alırız. Bir tane daha var. Peş peşe göstereceğim. Bir de ana şeyim de var. Kariyerim de var arkadaşlar. Kendi orijinal hesabımda. Bu da tabi bu da orijinal hesabım da. 2017'de başladığım hesap diyeyim. Evet. Bayağı da geliyor gördüğünüz gibi. İnşallah kaybetmeyiz buradan arkadaşlar. Evet. Vinicius Junior güzel. 2-1 kazandık. Bak ne diyor? Rakip gizli attı. Abi sadece gizliye bu kadar olmaz ya. Evet bak tahmin ettiğim gibi çat diye gördüğünüz gibi rakip bize kamp attı. Şimdi ikinci maça geçelim. Kesin o da kamp attı. Eminim %100. Hatta şöyle gösterelim geçmeden önce. Batu'nun bir takımına beraber bakalım. Batu'ya gel. Batu zaten görüyorsunuz ikinci sırada. Batu'nun bakın 84, 84, 82. Şimdi Batu'nun 4-3-3 geleceği zaten burada az çok belli arkadaşlar. Bakın mevki olarak da düşük oldu. Şimdi bak kaleci mesela en büyük yaptığı hata, beni izliyorsa, benim abonemse en büyük yaptığı hata kalecin çok kötü. Hani o yüzden ben bu taktikle sana direkt saldırdım. Benim kadroma bakalım. Lamine Yamal cezalıydı arkadaşlar ama Isaac vardı işte. Vinicius zaten biliyorsunuz ki fişi çekti. Pardon, Lamine Yamal burada vardı, özür dilerim. Güzel bir dost var elimizde gördüğünüz gibi. Takımımız tabii ki ona nazaran daha iyi. Şöyle göstereyim. Kalecimiz de 99. O da sararmış. Hadi bir ikinci maçımıza geçelim. Evet bu rakibimiz de büyük ihtimalle bana kamp attı. Şöyle geldik. Çünkü gizli attı. Kritik bir maç onun için. Ben ev sahibi tabii ki avantajımı da kullanacağım. Yine ben kamp basacağım arkadaşlar. Size güçlü olduğumuzda, eşit olduğumuzda, düşük olduğumuzda kamp atmayacaksak nasıl taktik uygulamalıyız onu göstereceğim. Tabi burada en önemli faktör bir dostun olması veya ofansif orta sahanın olması. Ama bak burada 2-0'dan sonra bak düşük oyuncu girdi. Bu biraz işleri tersine çevirmiş olabilir. Çünkü kamp sıkıntı arkadaşlar her zaman. Bak rakibin hata arttı. Bak o defansın da sakatlan daha kötüsü girdi. İşte bu sıkıntı ama biz taktiğimize tabii ki güveniyoruz. Güzel de gidiyoruz ama çok şut attı. Evet 3-0 daha da rahatladık.
Evet, gayet güzel net bir skorla galip geldik. Gördüğünüz gibi şöyle bakalım. Evet, iki tane oyuncumun da içinden geçti yalnız. Bak yine kamp atmış, görüyor musunuz? Ya gizli attı, hemen anladık. Şimdi onun takımını da inceleyeceğiz. Neydi takımı? FK Alay. Hemen bakalım şöyle. 13'te 8 şut. Evet, yüzde bakın yine 4-3-3B ile, yani 4-3-3B'nin kamp atanlara karşı etkisini görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle Alak'a bir bakalım. Nerede o? Lig tablosu. Evet, Alak bak beni yenseydi 16 puanda, pardon Alak nerede? Özür dilerim. FK Alay bu muydu? Evet, 6 puandaymış. Neyi kamp attı? Evet, bu muydu ya? Aynen F2 Alay. Kesin o ligdekilerin birini takımıdır. Emin olun. Çelme takmaya çalışmış. Yani biz güçlü olduğumuzda nasıl çıkmışız bakalım. 4-3-3B. Adamın sarılaşmaya başlamış. Bakın sarı, mavi, yeşil hakemde çok agresif, diğerlerinde normal oynamalısınız bu taktikle. Evde deplasmanda aynı taktik çünkü çok güçlüyüz bak rakipten. Baskımız 58, stilimiz 63 ve yüksek hızla paslaşma 65 idi. Gördüğünüz gibi bu rakibe karşı direkt çok net ve net ve net bunu kullandım. Mevkiler sabit oynadım. Şimdi burada neye dikkat etmeliyiz? Bu taktiği ne zaman kullanmalıyız? Bakın burası çok önemli. Şimdi iki rakip arasındaki farkı görmüşsünüz az çok. Evet, ben öbüründen de yine aslında mantıken daha güçlüyüm. Çünkü kalecileri bir kere çok kötüydü onun da. Burada da oyuncu büyük ihtimalle biri uyanık yaptı, hemen başka takım alıp da her zaman sizin de yaşadığınız gibi özellikle ben olduğum için çelme takmaya çalışmış. Kendi bilir, böyle mahvolup da kenara geçer, ağlarlar. Evet, bunu güçlü olduğumuz, yani 10 ranktan fazla olduğumuzda kamp atmadan evde deplasmanda bunu yapabilirsiniz. Bakın size kamp atan adamların %99'u saldıracaktır. Bu da nasıl, bakın görüyorsunuz. Biz burada ne yaptık? 4 dost var zaten. Dengeli bir oyun. Hafiften saldırı, hücum vaziyetiniz ve yüksek hızla paslaşarak da, yani ne anormal bir paslaşma ne de çok daha böyle dengeye kaçan bir paslaşma. Çünkü biz burada rakipten zaten üstünüz. Fazla da kendimizi kısıtlamamalıyız. Şimdi burada güçlü olduğumuzda evde deplasmanda bunu gördük. Peki rakip bizle eşit olsaydı, rakip 10 ranktan düşük bir şekilde bizden yüksek olsaydı veya biz rakipten düşük olsaydık ne yapacaktık? Bakın standart bir taktiğimiz var. Yıllardır canavar gibi, şiir gibi işler. Geldim buraya. Burada önemli olan ne biliyor musun? Dengeli bir takım. 5-4-1'ini yaptın. Bakın şöyle takımımıza baktığımızda ben dengesiz olanı çıkarttık. Yani bakın şu an dengeli bir takıma yakın bir takım. Tam istediğimiz gibi olmasa da en azından şurada, pardon görmedim seni, sen de çık.
Kafa karışmasın. Denge, burada defansif orta saha ve ofansif orta saha çok önemli. Dengeli bir takımınız yoksa bu taktiği yapmayın. Çünkü siz zaten kamp attığı için üzer. Ama dengeli bir takımınız varsa, sağlam bir takımınız varsa, özellikle 5-4-1'i karşılayacak bir takımınız varsa, ki başka taktikleri tavsiye etmiyorum. Bayağı da etkili bir taktiğimdir bu da. Burada sarı, mavi, yeşil de çok agresif çıkın mutlaka. Daha da direncimiz artsın. Kırmızı, kıpkırmızı, turuncu hakemlerde de normal şekilde çıkın. Tabii ki kaleyi görünce vur oynayacağız. Bu şekilde orta saha defansa yardım edecek. Evet, şöyle 66'ya çekiyoruz. 19'a geldik. Baskımız yok. Otobüsümüzü park ettik ve burada da topun hakimiyetin olduğu gibi kendimizi aldık. 59 puan, 59'da bıraktık. Offside kesinlikle kapalı ve alan markajı. Bunu da dediğim gibi rakipten 10 ranka kadar yüksekken ama 10 ranktan fazlaysanız direkt 4-3-3B. Ama 10 ranka kadar yüksekseniz veya rakipten düşükseniz bunu bakın, kamp atanları küçümsemeyin. Kamp atanları önemseyin. Çünkü çok kritik bir maçınızsa siz de kamp atın. Ama coinsiniz yoksa, hakkınız kalmadıysa bakın bu da size %90 puan ve puanlar kazanır. Bakın %100 demiyorum. Altını çiziyorum. Bazı saçmalayan ergen kardeşlerimiz, bazı maalesef oyun hayatı böyle oyunu nasıl bir yaşıyorsa adam kaybettim senin yüzünden şampiyonluk gitti bilmem ne diye saçmalayan lütfen bu benim kanalımdan aboneliğini kaldırsın. Benim takım, benim taktiklerim kaybettirebilir. Bunu hazmedemiyorsan lütfen kanalımdan git. Senin gibi bir abonem olmasın. Çünkü bir oyun için kendini bu kadar saçmalayan, bu kadar boğan bir insan yani bana da fayda sağlamayacağına eminim. Topluma da zarar bir bireydir bu. Çünkü bir oyun için bu kadar saçmalayan insan Allah korusun kendi ailesine veya başkalarına da zarar verin. Böyle insanlardan uzak durmalıyız. Ben de abone olmasını asla ve asla istemiyorum. Evet, ben Hamza Ayaz. Eylül ayına söz verdiğim gibi bomba taktiklerle girmeye devam ediyorum. Bundan sonraki taktiğimiz defansif olacak. Sonra size ilk önce defansifleri bitirelim. Sonra size anti taktiği vereceğiz. Bakın size ne verdik? Yenilmezlik. Bakın size ne verdim? 4-3-3'leri verdim. 4-4-2'yi verdim. Yani artık bizim artık bir defansif kısmına 4-2-3-1 verdim mi hatırlamıyorum ama vermemiş de olabilirim. Ama artık biz bir defansiflere geçelim. İnsanlar rahatlasın. Hadi eyvallah.